bir, bir gün bu millet hesap. Doğru, Devam et. Hesap Günlerdir bölgede yetmesin. Gerçek gerçekleri yansıtın. Ben de böyledir. İnsanlarla insanları Almanya'dan getirdiğiniz trollü evler Bilmiyorum ki. Kimseye getirmedik buraya. Bilmiyorum. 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 Nerede o adam? Ne nerede? Nerede adam, adam? Üstüne mi adam? Üstüne Aşu, mi yürüyor? Üstüne, üstüne üstüne yürüyor. Tamam, tamam. tamam, tam tamam. Kıza vuracak. Kadını Hocam. mı dövecek? Üstüne Sakin olun. Bağırdığınız zaman doğru oluyor mu? Bağırdığınız zaman düzeliyor mu? Yalan yap, yalan haber yapanlar Bak ben bu yanlış. Şu an Ülke TV muhabirinin üzerine Antalya milletvekilinin şoförü yürümüştür. Kayıtlardadır. Şu an gördüğünüz ülketi ili muhabirinin üzerine Antalya milletvekilinin şoförü yürümüştür. Utanmasalar aynısı, kadın muhabir dövecekler burada. Bu? Emekçinin ya bu kadar olamaz ya. Hava da vızır vızır yani her kayıpta Aşk gösterdik yani. uçakları Ayrıcağı da helikopterleri şey ya. de yani bir utanmasalar kadın muhabir dövecekler burada. İşleri yani. güçleri provokasyon ya. Insanları kışkırtmaya gelen aslında Antalya milletvekili Rafet Zeybek dünden beri biz röportaj aslında da denk geldik. Röportajına denk geldik. Uçak yok bölgede diyordu ama ben 9 gündür bu bölgedeyim. Pek çok basın arkadaşımızla doğru ve doğru bir şekilde haberleri yansıtmaya çalışıyoruz sizlere. Ama röportaj esnasında uçak yok dediği anda havada da biraz havaya biraz yukarıya baksın aslında yukarıda ne kadar uçan döndüğünü görecek ama inkar ediyor ve o vatandaşlar susmayan bizim arkamızda yani hükümete yapılan bu haksızlığa karşı susmadı vatandaşlar e, ona karşı kendisine karşı bir müdahalede bulundu. Ama eee kendisi Antalya milletvekili CHP'li Antalya milletvekili Rafet Seybek bizi suçladı. Siz getirdiniz o vatandaşları dedi. Şu anda da gördüğünüz gibi hemen şoförü de üzerime doğru yürüdü. Buradaki A Haber arkadaşlarım bir diğer basın meslektaşlarımız olmasa Üzerimize doğru yürüyor. Neredeyse şiddet boyutuna getirdiler. Yapılan haksızlığa karşı biz de susmuyoruz.